Merhaba arkadaşlar. Kahve Çekirdeği'ne hoş geldiniz. Bugün Somerville'in dördüncü bölümüyle başlıyoruz. Abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler. Bakalım ne yapacağız şimdi. Geçen bölümde her şey bir rüyadan ibaretmiş gibi hissetmiştik. Şu anda o rüyaya devam ediyoruz sanırım. Hadi çık arkadaşım. Ne yapacağız? Buralardan tırmana tırmana mı ilerleyeceğiz? Bir top gibi bir şeyle beni ve e, yanımda mavi olan diğer adamı buraya fırlatmışlardı geçen bölümde. Bakalım şimdi ne yapacağız? Oo, bir sürü insan var. Bunlar kim? Lan insanların topladınız siz. Ee, ilerleyemiyorum. Ne yapacağım ya? Tam geri gelebiliyorum. Ha, elini tutuyormuşum. Yürüyün lan. Oo, hep birlikte olup eritiyorum lan hepinizi. Eriyin lan.
Gerçekten bir rüya. Acaba şimdi ilerliyoruz mu? Evet. Ana hanımla kız hanım burada. Eli, ne yapıyorsun hanımım? Cedric çocuğum benim. İsimlerini ben koydum. Değil mi la? Bu kadar kısa süreceğini tahmin etmiyordum. Somerville final yaptık. Güzeldi, atmosferi hoştu. Hikaye yani iyiydi diyebilirim. Ee, yalnız sonunda böyle bir rüya gibi bitip de daha sonra uzaylıya bağlaması fena değildi. Dur bakalım, bir şeyler daha var. Bu kadar herhalde. Evet, bitti. Final bölümü biraz kısa oldu. Farkındayım. Ee, kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz videoyu beğen butonuna basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.